Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâ.
Siz görmeseniz dahi o gördüğünü bildiriyor ve sizi görüyor ya.
Mevla'ya hesap vermenin endişesini içinde duyup da ağlama ne tatlı ağlama. Yüzü yerde olma bir irfan meselesidir. Bir bilme meselesidir.
Vallahi der ki ya Abbas, yüzüme basıp oğlu yerine koyacaksın. Çünkü o Resul-i Ekrem'in eliyle konmuştur oraya.
Ya Ömer şahit ol ki Rabbim bana o iki cenneti cennette iki defa verdi. Allah'ım beni insanlar nazarında büyük, senin nazarında küçük eyleme diyor.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له، الذي لا أحصي ثناء عليه كما أثنى على نفسه، عز جاره وجل ثناؤه ولا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا إله غيره. وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله السابق إلى الأنام نوره ورحمة للعالمين ظهوره، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وأحفاده أجمعين.
Muhterem Müslümanlar, Allah Celle Celaluhu bir cemaatin istikametine, fikri, ruhi istikametine, kalbi istikametine göre ona say ve gayret imkanını verir. Say ve gayretine semere bahşeder. Fikir ve ruhlarda istikamet yoksa, kalpte istikamet yoksa, zevk-u sefa bizi esir almışsa, kalbi ve ruhi hayatı kaybetmiş isek, Cenab-ı Hak say ve cehde bulunma imkanını vermez. O zaman cehd ve sayin semeresini görme imkanını da elde edemeyiz.
Düşüldüğü gibi çıkılma, batıldığı gibi yeniden o bataklığın içinden çıkma, bütün devirlerde hep aynı prensip, aynı yollarla olmuştur. Dünyadan kurtulma, hakkın esiri olma, hakikatin esiri olma, dünya içinde gırtlağına kadar gömülmüş olmakla beraber olacak şeyden değildir. Çünkü la tebdile li halkillah zâlike'd-dînul kayyim ile mühürlenen şeriat-ı fıtriye ve hayat-ı tekviniyede bunu görmek ve göstermek şimdiye kadar mümkün olamamıştır. Ne Hazreti Adem'de, ne Hazreti Nuh'ta, ne Hazreti Musa'da, ne Hazreti Mesih'te, ne de bütün peygamberlerin musaffası özü olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'da Allah şeriat-ı fıtriyedeki daim ve sabit kanunlarını değiştirmemiştir. Her nebi Allah şeriat-ı fıtriye itibariyle kendisinden ne istiyorsa onu yapmış. Diliyle hakkın kapısını çalarken davranışlarıyla şeriat-ı fıtriyeye göre sağdan hizaya gelmiş, hal dili ve kal dili inzimam edince rahmet kapıları açılmış ve rahmet aleminden yağmur gelmiş. Rahmet aleminden sağanak sağanak yağmur gelmiş. Allah kimsede değiştirmediği bu kanunlarını bize değiştirmeyecektir. Öyleyse halimizi düzeltmeye, ruhumuza istikamet kazandırmaya, kalbimize istikamet kazandırmaya, dünyanın yerini ve ukbanın yerini tayin etmeye mecburuz. Böyle bir istikameti kazandırmadan sayimiz semere görmeyecek, belki bizler say ve cehden de mahrum yaşayacağız. O ise bizim hizlan ve husranımız olacak. Muhterem Müslümanlar, Allah günümüze kadar binlerce kavim ve cemaati helak etmiştir. Binlerce kavim ve cemaat semaya ser çekmiş devletiyle, ordusuyla, göz kamaştırıcı ihtişamıyla bir anda hakile yeksan olmuş. Payimal olmuş, ayakların altına patır patır dökülmüş bütün mukaddes, muhterem ve kıymetleriyle. Allah'ın şeriatı fıtriyede cari bu kanunu önüne kimse geçememiştir. Fakat şartı adi olarak Cenab-ı Hakk'ın böylesine sübhani icraatında esas bir esas vardır ki o çok mühim ve onu bizim irademize vermiş ve bağlamıştır.
O da başımızda mütrefinin olmaması, refah ve saadet hayatına inimak etmemem, dünyayı mihrap yapmamam, madde karşısında serfuru etmemem, ahkam-ı sübhanisine bunları vesile kılmıştır. Ve izâ aradnâ en nuhlike karyeten emernâ mütrefîhâ fefesakû fîhâ. Bir kariyeyi helak etmek istediğimizde kemal-i azametle ferman ediyor. Zevk ve sefaya düşkünleri o cemaat, o kariye içinde söz sahibi kılarız. Bir müessesede söz sahibi kılarız. Bir beldede söz sahibi kılarız. Parlamentoda söz sahibi kılarız. Zevk ve sefaya düşkünler zimam eline alırlar. Dikkat buyurun. Buradaki Allah'ın biz böyle yaparız sözü şeriat-ı fıtriyeye göredir. Allah'ta Celle Celaluhu cebir yoktur.
Yani şeriat-ı fıtriyeye göre eşya ve hadiselerin seyri içinde bizim helak edeceğimiz bir cemaat, derbeder ve dilenci kılacağımız bir cemaat,
içinde zevk ve sefasını yaşayanlar onların başlarına geçer otururlar. İktisadi hayata onlar hükmeder.
Ticari hayata onlar hükmeder. Marif hayatına onlar hükmeder. İdari hayata onlar hükmeder. Adli mekanizmayı onlar elinde tutar.
وَاِذَا أَرَدْنَا أَنْ نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا. Mütrefine emrederiz. فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ.
Fısk, fücur yaparlar. Serkeşlik yapar, baş kaldırırlar. Tuğyan ve dalalete saplanırlar. Vehimi hislerini bayraklaştırır, onun altında yaşarlar. فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ. Helak sözü sonra bizden sadir olur. Sonra yerle bir ederiz, onları helak ederiz.
Buradan anlıyoruz ki emir veririz. Biz emir verir, mütrefini başa geçiririz.
Sonra onlara söz hak olur sözüyle iki defa emir. Bunlardan bir tanesi şeriat-ı fıtriyeye göre tekevvünümüzde bizim vaziyetimizdir.
İkincisi ise bu vaziyete terettüp eden bir hükümdür. Kur'an'ı doğru anlamak gerekmektedir. Nice kariyeler helak olmuştur. Başında mütrefinin bulunduğu nice cemaatler helak olmuştur. Yolunda meseleye muhalece olmadan
boşuna feryat manasızdır, ızdırap manasızdır. Küçük dairede günümüzün meselesi
bir hususu getireyim. Onunla mevzuma aydınlık getirmeye çalışayım.
Etrafta yağmursuzluktan millet bunalmış. Yağmur duasına çıkıyorlar. Bana da bir yağmur duasında bulun dediler bir toplantıda. Evvela ben bu cesaret ve bu cüreti kendimde göremedim. Şahsi günahlarım adına her gün on defa, yirmi defa ellerimi kaldırır dua ederim de. El kaldırmadan da çok defa iki büklüm olur günahlarımın hacaleti altında ezilirim de. Ama başkalarına ait meseleler onların başında gibi isteme, cüret ve cesaretini kendimde göremedim. Kendi kendime iç alemimde şöyle dedim. Sen bu cemaate yağmur vermiyorsun. Esas bu cemaat senden gelecek şeylerin hangisinin ehem, hangisinin mühim, hangisinin raci, hangisinin mercuh olduğunu bilmiyor. Üç asırdan beri zeminimize bizim gelmesi gereken yağmurdan çok az damla düştü. Üç asırdan beri simasını müşahede etmemiz gereken rüşeymlerden çok az şey gördük. Bize can ve cesaret getirecek nesilden çok az şeyi müşahede ettik. Bizim beklediğimiz ve yağmur duası gibi cemaat halinde dua dua yalvaracağımız, isteyeceğimiz, dileneceğimiz şey buydu ama bir yaz mevsiminin neşvesi ve neşesi olan yağmuru istiyor cemaatimiz. Ama bilemiyorum ki ben sen niçin vermiyorsun bunu? Senin niçin vermediğini bilemiyorum. Zira sen hikmet sahibisin. Ya biz buna müstahaksak onun için vermiyorsan, benim taaddamın sana karşı suyu edepte bulunmamı izah etmek mümkün müdür? Ben nefsim dahil içinde mücrim bir cemaatin önüne çıkayım. Sonra küstahça ellerimi kaldırayım, yağmur ver diyeyim. Vaka Rabbin rahmetinden istenir, rahmeti çok engindir.
Ama acaba cemaat Rab'den bu türlü şeylerin nasıl isteneceğini biliyor mu?
Bu istemeyi yolunda yapıyor mu? Ya biz teref içinde yüzüyorsak, ya zevku sefamıza münhemiksek, ya Rabbin semadan sağanak sağanak yağdırdığı nimetler bizde hüsnü kabul görmüyor, nimetle mukabelede bulunulmuyorsam, ya bunlarla Cenab-ı Hak semanın gözünü kuruttuysam, zemini kuruttuysam, bunun yolu çıkıp orada dua etmek midir? Yoksa gece karanlıklarda kalkıp sineleri dövmek midir? Ahu feryat etmek midir? Bin iniltide bin deryanın dalgasını saklamak mıdır? Her şeye yolunda muhalece olacaktır. Maddi manevi felaketlerimizin altında, Şu anda oluşmaya yüz tutmuş, bir tekevvün keyfiyeti içine girmiş, tekevvünün yoluna girmiş, neslimizin dahi kalbim parçalanır onu söylemede, neslimizin dahi bir gün kuruması bahis mevzu olursa, onun altında bizim duygusuzluğumuz, bizim hissizliğimiz, teref sevdamız, sefaat ve zevke dalışımız bulunacaktır. Yatışımız, gafletimiz, lezaizden ayrılamayışımız, dünya karşısında iki büklüm oluşumuz, rükû edişimiz bulunacaktır. Ya bir doğuşta, beşerin belli dönemindeki bir doğuşunda cemaat böyle mi hareket etmişti? Ya o cemaatin başında Resul-i Ekrem böyle mi davranıyordu? Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali böyle mi davranıyordu? Eslaf böyle mi davranıyordu? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dünya nimetleri karşısında nazarını değiştirmemişti. Dünya nimetlerinden istifadede, zevk ve sefada anlayışına yeni bir şey getirmemişti. O saf ve dupduru hayatını yaşamaya azmetmiş ve yaşıyordu. Herkes az çok bir şeye sahipti. Düşünün ki Hazreti Osman, o da hicret edip gelmişti. Allah servet kazanma imkanını bahşetmişti. Tebuk'e giderken çuvalla altını getirip Resul-i Ekrem'in eteklerine döküvermişti. O o kadar zengin olmuştu ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin evinde durum ve manzara değişmemişti. Yine dinleyelim Devs'in aslanı Ebu Hüreyre radıyallahu anh hazretlerini. Mescide girdim, Hücre-i Saadet'in bir kenarında namaz kılıyordu. Zaten daima namaz kılardım. Daima Hakk'a boynu buruk ve büküktü Resul-i Ekrem'in. Yanına sokuldum, oturarak namaz kılıyordu. Kılıyordu, oturarak kılıyordu. Selam verince fırsatı değerlendirdim. Hasta mısın ya Resulallah dedim. Hayır dedi ya Ebu Hüreyre. Açlıktan ayağa kalkamadım. Gözyaşlarını tutamadım. Ağladım. Teselli etti, ağlama dedi ya Ebu Hüreyre. Ahirette aç duranlara Allah'ın azabı isabet etmez buyuruyordu. Resul-i Ekrem değişmemişti. Ömer Amvas'a gelince Ebu Ubeyde İbnül Cerrah'ın çadırına girmek istedi. Bana kardeşimi gösterin dedi. Senin kardeşin çoktan öldü dediler. Hani minberde ağlardın. Zeyd ibn Hattab Yemame'de öldü, Reccal'i öldürdü ve öldü. Kardeşin kim? Ebu Ubeyde benim kardeşim.
Çadırdan içeriye girdi, Ebu Ubeyde'yi kucakladı. Alnından öptü ve bağrına bastı. Roma İmparatorluğu'na karşı savaşan ordular başkumandanı. Çadırının içine Ömer gözlerini gezdirdi. Kılıcı, kalkanı ve bir kuru ekmeğinden başka çadırının içinde bir şey yoktu başkumandanın. Bu defa Ömer gözyaşlarını tutamadı, ağladı hıçkıra hıçkıra. Ya Ebu Ubeyde, dünya herkesi değiştirdi, değiştirebilir. Ama dünya seni değiştirmedi diyordu.
Bir doğuş vardı, bir tekevvül vardı. O doğuş ve tekevvülün şartı bunlardı. Dünyanın
Zevk ve sefasına dalmamam. Harıl harıl dünya gelirken, gelip gelip cüzdan ve keselerimize akarken,
bir taraftan da içtimai hayatı beslemek üzere başka taraftan
akıp akıp gidiyordu. Akıp akıp gidiyordu da
kadınıyla erkeğiyle dünyaya meyil ve muhabbet, alaka ve serfuru görülmüyordu.
ve bir başka manzara, başka tablo. Seyyidina Hazreti Ömer,
Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'a yakınlığı cihetiyle insanlara karşı alaka duyuyor.
ganimeti dağıtırken de öyle dağıtıyor. Onun için ganimetten en çok hisse alan, Efendimizin muhterem ve muazzeze zevceleri, ezvacı tahirat oluyor, muazzez analarımız oluyor.
Zeynep binti Cahş'e ona da gönderiyor. Ona da hediye ataya gönderiyor. Elinin emeğiyle geçinen bu peygamber hanımı, anaların anası,
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin nikah altına girmeyi gaye edinmiş.
öbür alemde onunla beraber haşrolmak için ve bizim gönüllerimize taht kurmak için, anam derken anamı anış gibi burnumun kemiklerini sızlatmak için,
Aziz, aziz anam. Hazreti Ömer'in hediye ve behiyesini alınca önüne koyuyor.
çok müteessir oluyor.
O dünyanın malını görmemek için üzerine bir örtü örttürüyor.
Ve sonra gelene gidene şuradan alın da bitsin gitsin diyor.
Bezi kaldırdığında bir şey kalmadığını görüyor.
Ellerini yukarıya kaldırıyor, Rabbim diyor.
Bir daha Ömer'in atiyesini bana gösterme diyor.
Ertesi sene idrak etmeden o sene içinde kanat çırpıp semalara doğru uçup
Gidiyor Efendisinin yanına, Efendimizin yanına
sallallahu aleyhi ve sellem. Dünya gönüllere girmediği için üstüne çıkıp yükselebiliyorlar.
Omuzuna bindiği kimseleri ise o yere getiriyor, yüzü koyu. Secdeye getiriyor, rükûa getiriyor, derbeder ve perişan ediyor.
Eğer yıkıldıktan sonra yapılmak istiyorsanız, eğer şu Harabazar'da yeniden bir umran kurmak, bir lalüzar meydana getirmek istiyorsanız, bir lalezar meydana getirmek istiyorsanız, bunun yolu terefi zevk-ü sefayı terk etmektir. Bunun yolu dünyayı mihrap olmadan söküp dışarıya atmak, ebedi mihrabımız hak kapısına teveccüh etmek, başımızı onun kapısının eşiğine koymak, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in demek. Kalbimize koyduğun bu manaya karşı bize böylesine ahdü peyman düşer. Sen vicdanımıza yerleştirdiğin şeyde kulak verince sadece kendi mabudiyetini bize duyurdun, kendi maksudiyetini bize duyurdun, kendi matlubiyetini bize duyurdun. Öyleyse sen bunun dışındaki bütün mihrapları yık. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dedik. Vacibül Vücud ve Tekaddes Hazretleri, üç asrın çok ıstıraplı yükünü yüklenmiş sırtında taşıyan, üç asrın yüküyle Allah karşısına tekmil vermek üzere çıkan, yirminci asrın bir yönüyle talihli olan neslinin dizine fer ihsan eylesin, sırtına kuvvet ihsan eylesin, imanıyla kalbiyle kendisini takviye eylesin. Büyük bir yük altında bulunuyoruz. Büyük bir dava altında bulunuyoruz. Büyük bir meseleyle mükellef bulunuyoruz. Gelecek nesiller bunu öbür vadiye geçirmemizi bizden istiyorlar. Bugün bezler içinde çırpınıp çırpındıkça ağlayan ve geleceğine ağlayan nesilleri güldürme vazifesi bize düşüyor. Ya güldüreceğiz onları veyahut onlar da bizim gibi ellerini dizlerine vurup ağlayacak. Bizde bizden evvelki asrın dalalet ve tuğyanı, zevk-u sefası, hizlanı ve sonra hicranı vardır. Hiç olmazsa gelecek nesillerin günahını biz şimdiden hazırlamayalım. Onları baştan çıkaracak zeminin hazırlanmasına yardım etmeyelim. O masumlara acıyalım, merhamet edelim. Tükürmesinler yüzüme, yüzümüze. Lanet okumasınlar bize. Çiğnemesinler mezarımızı, mezar taşlarımızı. İmanlı olarak, izanlı olarak yetişsinler. Bunun zeminini hazırlamak, buna vasat hazırlamak, topyekün bir millet olarak maşeri vicdanda makes bulmasını temin etmek, irade olarak bize tefviz edilmiş şeydir. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Ela inne ahsenel kelami ve ebla'an nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ulaike alâ huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun.
Sadakallahu azim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi hamden kamiline kema emar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhun nebiyyül mu'teber. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekhameti şani safiyyihi. فقال الله عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد. وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصديق أبي بكر والفاروق وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وعن الستة الباقية العشرة المبشرة وعن الصحابة والتابعين الأخيار منهم والأبرار وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الحشر والقرار واحشرنا معهم بلطفك من اللهم. İbadallah, Allah'ın kulları, ittakullah ve ati'uh. Allah'tan çok korkun, Allah'a karşı gelmekten sakının, Allah'ın himayesine girin ve Allah'a itaat edin. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Muhakkak Allah adaletle emrediyor. En geniş manasıyla ihsanla emrediyor. Onu görüyor gibi ona kulluk yapmakla, siz görmeseniz dahi o sizi görüyor. Gördüğünü binlerce taraka ile size bildiriyor ya. Ve yine en geniş manasıyla yakınlarınıza bir şey vermekle, yüce ve yüksek olan İslamiyet'in ufkunuzda bayraklaşması uğrunda servetinizi sarf etmekle size emrediyor. وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Ahlaksızlığın her çeşidinden, gizlisinden, açığından, büyüğünden, küçüğünden, dinin emirlerini tanımayıp taşkınlık ve serkeşlik yapmanın her çeşidinden, telakkilerin, asırların anlayışının değil, İslam'ın ve Kur'an'ın çirkin gördüğü şeylerden sizi nehyediyor. Böylece size vaaz-ı nasihat ediyor. Ta düşünesiniz, kendinize gelesiniz, emn-ü eman içinde cennete dahil olasınız. Akimis salah, innes salate tenha anil fahşai vel münker ve la zikrullahi ekber, vallahu ya'lemu ma tesna'un. Sadakallahul azim.